Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye büyük bir ekonomik kriz içerisinde. İnsanlar yollarda, sokaklarda, mahallede, bakkalda, manavda isyan ediyorlar. Bir ülkenin ekonomisi parasının değeri ve itibarıyla ölçülür. A K P iktidarı bizdeki sıkıntıların örneğin Almanya'da da olduğunu söylüyor. Bizdeki sıkıntıların Amerika'da da olduğunu söylüyor. Gerçekten bu doğru mu? Basit olarak buna nasıl bakabiliriz? Gelin birlikte bakalım. Bir avro Almanya'da ucube sistem öncesinde, yani iki bin on sekizde beş liraydı. Bugün kaç para? on altı lira. Bir avro iki bin on sekizde beş lira, bugün tam on altı lira. Paramızın değeri ve itibarı düşmüş. A B D'nin para birimi dolar. Bir dolar bu Cumhurbaşkanlığı sisteminde önce dört liraydı, bugün tam on beş lira. Yani Amerika'da bir dolara alınan Türkiye'de on beş on beş T L'ye alınıyor. Yanlış para politikası işte Türkiye'yi bu noktaya getirmiş. Bu hale getiren Cumhuriyet Halk Partisi mi? Hayır. Millet İttifakı mı? Hayır. Türkiye'yi yirmi yıldan beri yöneten bu Cumhurbaşkanlığı sistemiyle de Türkiye'nin ekonomik olarak çöküşüne neden olan A K P iktidarı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Türkiye bugün yabancılar için ucuz, vatandaşımız içinse pahalı bir ülke konumuna geldi. Bulga-, Bulgaristan'dan gelip insanlar bagajlarını dolduruyorlar. Neden? Çünkü onların para birimi daha değerli. Türkiye'de yabancılar için ucuzluk var. Ama bizler için, bizler için her şey pahalı. Ateş pahası. Körfez'den gelip arsa kapatıyorlar Türkiye'de. Yani artık insanlar arsa alıp ev yapacağım hayalini Türkiye'de kaybetmişler. Ama Türkiye artık birileri için ucuz ya, yabancılar için. Onlar geliyorlar, burada arsa kapatıyorlar. Tayyip Erdoğan ne yapıyor? Yoksullaştırdığı vatandaşa Türkiye'den git diyor. Bunu milletin gözünün içine baka baka yapıyor değerli arkadaşlar. İnsanlar yoksullaşıyor, çaresiz kalıyor. Tayyip Erdoğan diyor ki beğenmiyorsanız gidin diyor. Parası olan yabancıya ise gel diyor.
Türkiye'ye gel, bak benim burada ucuz. Gel her şey ucuz. Türkiye'de toprak satın al, her şeyi satın al diyor. Türkiye'de toprak al, mülk al, hatta vatandaşlık al diyor Recep Tayyip Erdoğan. Savaşarak kazandığımız bu topraklarda atalarımızın gururunuzla yaşayın dediği bu topraklarda artık Tayyip Erdoğan siz çıkın, yabancılar gelsin, buralardan toprak alsın, vatandaş olsun diyor. Yani bizleri burada görmek istemiyor. Bu kadar biz çaresiz miyiz gerçekten? Gerçekten Türkiye bu kadar mı çaresiz? Değerli arkadaşlar, sevgili vatandaşlarım, çaresiz olan biz değiliz. Çaresiz olan Türkiye'yi yönetemeyen, peşkeş çekmek isteyen saraydır. Çaresiz konumda olan, liyakatsız bir yönetimle Türkiye'yi bu duruma düşüren A K P iktidarıdır. Türk insanı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları hiçbir zaman kendisini çaresiz hissetmemiştir. Bugün şoförler isyanda, doktorlar isyanda, sütçüler, çiftçiler isyanda, işçiler, sanayiciler isyanda. Herkes sesini yükseltmeye çalışıyor. Herkes artık yetti artık demek istiyor. Herkes bu ülke bizim ülkemiz. Biz niye gidelim, siz iktidardan gidin diyor. Bunu söylemeye çalışıyorlar. Ama onları susturmak için vatandaşımızın karşısına gaz sıkan, jopla vuran polislerimizi dikmeye çalışıyor A K P iktidarı ve Cumhurbaşkanlığı sistemi. Şimdi soruyorum. Vatandaşın karşısına diktiğin, onları coplattığın ve gaz sıktırttığın polisler kim? Onlar bizim evlatlarımız. Onlar bizim kardeşlerimiz. Komşumuzun oğlu. Kendi evladımız. Aynı kentte yaşadığımız, aynı havayı teneffüs ettiğimiz, aynı kaygıları duyduğumuz çocuklarımızı halkın karşısına dikiyor. Milletin karşısına dikiyor. Onları coplayın diyor. Onları susturun diyor. Onlar baş kaldırmasın diyor. Sen onların üç bin altı yüz ek önergelerini verip de rahat yaşama olanaklarını sağlamadığın polislere vatandaşı kırdırmaya çalışıyorsun. İşte Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmak istediği Türkiye'de bu.
Bu ucube sistem değerli arkadaşlar yoksulluktan ve şiddetten başka Türkiye'ye hiçbir şey kazandırmadı. Bu Cumhurbaşkanlığı sistemi gerçekten gelmeden önce borcumuz ne kadardır diye merak ettim. Türkiye'nin borcu bir trilyon civarındaymış. Şimdi ne kadar diye baktım. Türkiye'nin borcu iki trilyonu geçmiş. Peki bu insanlar milletin gözünün içine baka baka A K P'li milletvekilleri, grup başkan vekilleri bu ekranların karşısına geçip de nasıl halkımıza her şey yolunda, güllük gülistanlık diyebiliyorlar, yüzleri kızarmadan? Bunu gerçekten nasıl yapıyorlar? Anlamak mümkün değil. Şiddet ve yoksulluk yaratan bu sistem her şeyi değersizleştiriyor. Her şeyi itibarsız hale getiriyor. Topraklarımızdan insanlarımızın, insanlarımıza kadar hiçbir şeyin değeri kalmıyor. Herkes itibarsız, her şey değersiz. İşte bu Cumhurbaşkanlığı sisteminin Türkiye'ye dayattığı yaşam koşulları bunlar. Değerli arkadaşlarım, halkımız bu yoksulluktan ne anlıyor? Asıl soru burada. Bu yoksullukta halkımız çaresizlik içerisindeyken beşli çete etrafında para var, bolluk var ve bereket var. Bir de yabancıda. Yabancıda vatandaşın elinde avucundaki her şeyi yabancılar satın alıyorlar. Bu talan düzenine Türkiye Cumhuriyeti gerçekten mahkum mu? Yedi düvele karşı kendi topraklarını savunan, on beş yıl içerisinde kırka yakın fabrika kuran, Türkiye'nin her tarafını demir ağla ören, helikopter yapan, uçak yapan, denizaltı yapan ve ekonomisini güçlendiren, şeker fabrikaları kuran, traktör fabrikası kuran, vagon fabrikası kuran, kağıt fabrikası kuran, sanayisini güçlendiren, milletini itibarlı hale getiren bu Türkiye gerçekten bu yoksulluğa, bu itibarsızlığa mahkum mudur? Hayır, kesinlikle değildir. Cumhuriyetimizin yetiştirdiği doktorlarımızı bu ülkeden gitmeye zorlayan bu Cumhurbaşkanlığı sistemine karşı milletçe dimdik durmalıyız. Neden mi? O doktorlar kolay yoldan para kazanmayı seçmemişlerdi onlar.
O doktorlar Türk eğitim sisteminde yıllarını vererek okumuşlar. Ben bu vatana ve bu millete hizmet edeceğim demişler de onun için. O doktorlar ve sağlık çalışanları benim ülkemin insanları hastalandığı ve çalışamaz duruma geldiği zaman onlar bana emanettir. Ben onları tekrar yaşama kazandıracağım dediği için biz onların arkasında durmalıyız. Bu Cumhurbaşkanlığı sisteminde, pandemide doktorlarımızı itibarsız hale getiren, sağlık çalışanlarının hakkını vermeyen bu sisteme karşı Türkiye'nin bir gücü var. Türkiye Cumhuriyeti'nin yetiştirdiği doktorları ve sağlık çalışanları var. Hiçbir yere gitmeyecekler. En kısa zamanda bu Cumhurbaşkanlığı sistemi gidecek. Doktorlarımız, sanayicimiz, gençlerimiz Türkiye için üretecek ve Türkiye'de kalacaklar. Zenginleşen, itibar sahibi olan Türkiye'nin vatandaşı olmaktan gurur duyacaklar. Bunu daha önce başardık. Hep birlikte, güç birliğiyle başardık. Bir kere daha başaracağız. Ve eğer bu ülkeden birisinin gitmesi gerekiyorsa, bu ülkenin yüzünü kızartan, bu ülkeyi itibarsız hale getiren Recep Tayyip Erdoğan ister aya gitsin, isterse bu ülkeden çıksın, nereye istiyorsa oraya gitsin. Ama bu ülkenin vatandaşı bu ülkede gururla yaşamaya devam edecek. Bu sarayın kendi egemenliği altında tuttuğu ve itibarsızlaştığı kurumlardan bir tanesi TÜİK. TÜİK işsizlik rakamlarını sarayın istediği doğrultuda olabildiğince aşağı çekerek yüzde Ocak ayı için yüzde on bir nokta dört olarak hesaplamış. TÜİK bile aşağı çektiği rakamlara rağmen işsizliği gizleyemiyor. İşsizlik korkunç derecede yüksek. Gerçek rakam ne biliyor musunuz? Yüzde yirmi iki nokta dokuz. Çalışamayan insan kendi mahallesinde, kendi ailesinde itibarsızlığı, itibarsız olan bir insandır. Çalışamayan insan borcunu ödeyemeyen insandır. Çalışamayan, emeğinin karşılığını alamayan insan kahveye çıkamaz, sokağa çıkamaz, manavın önünden geçemez, bakkalın önünden geçemez. Sarayda beşli çeteyle birlikte milyarlarca kazanıp Türkiye'yi iki trilyon borçlandıran bu saray düzeni bu vatandaşı hala kandırmak için yalan söylemeye devam ediyor. TÜİK bile işsizlik rakamlarında bunu gizleyemiyor.
Şimdi biz ne yapmalıyız? Biz kendi çiftçimizi tekrar ayağa kaldırmalıyız. Bu mümkün mü? Diyorlar ki Rusya'dan gelen gemileri bırakın ayçiçek, ayçiçek yağı Türkiye'ye gelecek diyorlar. Altı gün arkadaşlar. Gelen gemilerdeki ayçiçek yağı Türkiye için altı gün. Altı günde Türkiye tüketiyor bunu. Peki biz niye yüzümüzü çevirip de Rusya'dan gelecek gemilere bakıyoruz? Neden yüzümüzü bereketli topraklarımıza çevirip, çiftçimiz için mazotu yarıya indirip, çiftçimiz için gübreden vergi almayıp, çiftçimiz için ata tohumu yetiştirip, kendi tarımımızı neden güçlendirmiyoruz? Neden başka ülkelerin çiftçilerini zenginleştiriyor da kendi çiftçimizi fakir hale getiriyoruz? Çünkü saray bundan rant elde ediyor. Bunlarla besledikleri insanlarla birlikte trilyonlarca parayı cebine indiriyordu ondan. Onlar zenginleştikçe halkımız yoksullaşıyor. Biz bununla baş edebilir miyiz arkadaşlar, bu yoksullukla? Baş edebiliriz. Tekrar adalet sistemini inşa ederek, dünyanın bütün ülkeleri Türkiye'deki hukuk sistemine ve adalete saygı duymasını sağlayarak. İşte o zaman paranızın değeri artar. Başka üreterek yapabiliriz. Türk sanayicisi, Türk iş insanı işte tam da bu yüzden vardır. Hiç de dünya iş insanlarından daha geri değildir. Onlar ellerini taşın altına sokup fabrika yapmaya, üretmeye hazırlar. Yeter ki güven istiyorlar. Onları Türkiye'den kaçıran bu ucube sistem, bu Cumhurbaşkanlığı sistemi gidecek. Türk iş insanları Türkiye'de fabrika inşa edecek, işçi istihdam edecek ve Türkiye tekrar üreten bir ülke haline gelecek. Nerede? Tarımda. Nerede? Sanayide. Nasıl yapacağız onu? Teknolojiyi destekleyerek ve onlara katkı sağlayarak. Teşviki katma değeri yüksek ürünlerde vererek yapacağız. Türkiye çaresiz mi? Türkiye'deki okuyan gençlerimizin hepsi icat yapacaklar. Hani eskiden bize büyüklerimiz oğlum icat çıkartma derdi ya. Bunu Türkiye Odalar Birliği Başkanı da sık sık kullanır. Şimdi biz çocuklarımıza diyoruz ki icat yapın evlatlarımız diyoruz. Neden? Çünkü siz akıllısınız, bilgilisiniz. Siz gerçekten içi boşaltılmış üniversitelerde değil, Boğaziçi Üniversitesi gibi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi gibi, Yıldız gibi o değerde gelmiş üniversitelerden mezun olacak ve Türkiye'nin geleceğini inşa edeceksiniz diyeceğiz. Biz gençlerimizden on bin öğrencimizi her yıl destekleyerek dünyanın bütün bilimsel kaynaklarını özümseyebilmeleri için yurt dışında ücretsiz kendilerini geliştirmeleri için destek sağlayacağız. Yani biz ev kadınlarımıza, dünya emekçi ev kadınlarına karşı bir kutlama yapıyor ya, en büyük emeği sağlayan evdeki ev kadınlarına destek olacağız. Onlar için ne yapacağız biliyor musunuz? Eğer o evde çalışan yoksa o evin kadınına asgari ücret kadar destek vereceğiz. O yüzden, o yüzden değerli arkadaşlarım, Türkiye çaresiz değil. Eğer Türkiye'de insanlarımız güç birliği yaparsa Türkiye eskiden özlediği yaşam biçimini şimdi güçlendirilmiş yepyeni bir parlamenter sistemle tekrar inşa edecek. Saygılar sunuyorum.
Sorumuzu alabilir miyim?
Buyurun.
Ee, Sağlık Bakanı'nın da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın giderlerse gitsinler ifadelerine ilişkin bir açıklaması oldu. Ee, Cumhurbaşkanımız bu konudaki hassasiyetlerini ifade ettiler. Sağlık çalışanlarımız haklarını en iyi teslim edecek olan kendileridir dedi ve on dört Mart vurgusu da yaptı. Ve buna ilişkin değerlendirmenizi isteyeceğim. Bir de akaryakıta gelen zamlar dolayısıyla Ankara'daki şoförler kontak kapattı. Büyükşehir'in de buna ilişkin açıklaması oldu ancak sabah e, Ankara halkı da mağduriyet yaşadı. Bunun Türkiye geneline yayılabileceği ve şehirler arasında da sıkıntı olabileceği yönünde kaygılar var. Bu ve buna benzer olası e, sorunların çözülmesi için sizin bir değerlendirmenizi alabilirim.
Çok teşekkür ederim. Sağlık çalışanlarının sosyal haklarının ve maaşlarının düzenlenmesi için meclise yasa geldi arkadaşlar. Ama bu ucube sistem, bu Cumhurbaşkanlığı sisteminin milletvekilleri genel kurulda apar topar onu geriye çektiler ve sağlık çalışanlarını gene kendi yaşamlarıyla baş başa bıraktılar. Şimdi diyorlar ki zam yapacağız. Çok açık ve net söylüyorum. Biz asgari ücrete ne kadar zam yaptık? Müthiş değil mi? iki bin lira kabanlardan dört bin iki yüz elli liraya kadar asgari ücrete zam yaptık. Peki dört bin iki yüz elli liranın bugünkü alım gücü asgari ücretle geçinen vatandaşlarımızı rahatlattı mı? Hayır, rahatlatmadı. Mesele ne biliyor musunuz? Mesele zam yapmak değil. Mesele o paranın alım gücünü güçlendirmek. Sağlık Bakanı ve doktorlara gidin buradan, terk edin burayı diyen Recep Tayyip Erdoğan ilk önce doktorlardan özür dilesin.
İlk önce bu cumhuriyetin yetiştirdiği doktorlardan özür dilesin. Ondan sonra, ondan sonra sağlık çalışanları içinde, Türkiye'de çalışanlar içinde bu Cumhurbaşkanlığı sisteminin yapacağı bir şey kalmamıştır. Bu sistem değiştikten sonra onlar tekrar hem itibarlarını hem de millete karşı hizmet gücünü tekrar kazanacaklardır. Akaryakıta zam gelecek arkadaşlar. Doğalgaza zam gelecek. Her şeye zam gelecek. Bunu ilk dillendiren lider kim? Kemal Kılıçdaroğlu. Ne dedi? Kara kış fonu dedi. Ne dedi? Vergileri almayın dedi. Ne dedi? Üretimde elektrikle ilgili çiftçilerden elektrik parasını almayın dedi. Neden dedi? Bir ülke neden vergi almasın? Eğer o ülke vergi alamayacak kadar yanlış politikalarla bir ülkeyi yoksullaştırıyor, dışarıdan gelen insanlara o ülkenin değerlerini peşkeş çekiyorsa, bugünün acil durumu için yapılması gereken vatandaşın sırtından o yükü almaktır. Onun için biz diyoruz ki bu yanlış politikanızın sonucunda artık uzun vadede hemen düzeltilecek bir zamanımız yok. Vatandaşın sırtından bu yükü alın, vergileri indirin diyoruz. Peki daha uzun vadede vatandaşımızı rahatlatacak olan şey nedir? Rahatlatacak olan bu Cumhurbaşkanlığı ucube sisteminin bir an önce yok olması, Türkiye'nin tekrar refah ve huzur içerisinde yaşayacağı yeni bir güçlendirilmiş parlamenter sisteme kavuşmasıdır. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.